Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son burada şovlarımızı eşe atmıştık. İyi anlaşmışlardı ama daha sonrasında yeşil dişi yanındaki şov erkeği kabul etmedi. Bu arada salmaya attığımız şovu dövmeye başladılar. Onu oradan alalım. Hayvan stres yapmasınlar. Gel. Ya burada salmada bir tane şov dişi var. Hiçbir yavruyu rahat bırakmıyor arkadaşlar. Ya, o da yavru, kendisi de yavru hatta. Onu buraya alalım. Salma yaptım normalde, salmada takılsınlar beraber diye ama canlı yaktılar büyük ihtimalle. Şöyle alalım, hatta kanama var mı? Kanama yok. Şimdi arkadaşlar en sonki videomuzu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Şovları eşe atmıştık. Evet. Ee, ama dediğim gibi ilk attığım zaman gayet güzel anlaştılar. Daha sonrasında arkadaşlar, bu arada e, o videoyu ben iki gün önce çekmiştim. E, bugün tekrardan yeni bir video çekiyoruz. Aradan iki gün geçti yani arkadaşlar. E, yanında tekrardan kralın yavrusu vardı. E, geçen sezondan çalıştığım bir erkek arkadaşlar. Bunu da eşledim. Sanki e, bunu beğendi. Dişi renk seçiyor gibi geldi bana. Mavi erkeği attım şu anda yanına ve e, gayet de güzel anlaşıyorlar. Hatta e, erkek bayağı bir baskınlık kurmaya çalışıyor dişiye karşı. Sizler de görüyorsunuz. Ya dişi öyle vurma hamleleri yaptıkça erkek üstüne gidecek arkadaşlar. Kaçarsa anlaşamazlar ama kaçmazsa büyük ihtimalle anlaşacaklardır. Bakın erkek şu anda üsteliyor. Gayet güzel. İlk attığım zaman da anlaştılar. Dişi bayağı bir kabarmıştı. Bunun olursa bunda da güzel olur. Hani ilk bir yumurtlasın, bir yavru versin hayvan. Ondan sonra zaten istediğimiz erkekle bunu her türlü eşleriz. Bu arada bunlara daha E vitamini geçmedik. Bunlara derken yeşile geçmedik arkadaşlar. Ee, diğerlerine geçildi. O yüzden zaten şu anda bütün yuvalar neredeyse doldu diyebilirim sizlere. Ee, bunun yanındaki şov erkeği ne yapacağız? O da burada. Buna kendi dişisini atacağım arkadaşlar. Bakın onu da buraya aldık. Ee, bu arada burada hediye kuşumuz vardı. Ee, biraz önce alıp dolap kafesi attığım kuşumuz arkadaşlar. Onun da kanat tüyü patlamış ve buraları kan yapmış bakın. Bunlar kan ama kurumuş, siyah gözüküyor. Normalde kanama olmuş yani. Ee, bunun yanına kendi dişisini atacağım arkadaşlar. Yuvamız falan hazır. Yuvayı da gösterelim sizlere isterseniz. Şöyle açalım. Yuvamız hazır. Hiç problem yok. Yuvadaki malzeme bu arada e, Master Gypsy'ye geçiyor arkadaşlar. Çam talaşı ama normal talaştan tabii ki e, yapı olarak biraz daha farklı. E, ayrı bir makineden geçiyor bunlar. E, şimdi dilerseniz arkadaşlar şu e, dişimizi alalım. O da biliyorsunuz en son tedavisini yaptık. Şu anda sağlık durumu gayet güzel. Kalsiyum takviyesine hala devam ediyoruz. Ya, etmeye de devam edeceğiz. Ve yakaladık. Dişimiz gayet güzel, çok da güzel yavru veriyor arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırız bundan. Tırnağı uzamış. Tırnağını yarın keseriz. Şu anda e, tırnak makası yok maalesef yanımda. Şöyle bir dişiyi göstereyim sizlere. Kafa yapısını, sakal yapısını elimdeyken de görün. Gayet güzel bir kuş arkadaşlar. Direkt çiftleşeceklerdir diye düşünüyorum. Bu arada yandaki mavi bayağı bir coştu. Bir gözüm de orada, ben size videoyu burada çekerken. Her an kuyruk kaldırabilir hatta dişi, ben size öyle söyleyeyim. Ve bombayı bıraktım arkadaşlar salmaya. Erkek ciddi anlamda şu anda üsteliyor. Orayı göstereyim sizlere.
Dişi erkeğin beslemesini kabul ederse bu arada onlar yüzde yüz yumurt, çiftleşip yumurtlarlar, ben size diyeyim. Çünkü o erkek e, cidden baskın bir karakter ve çok da güzel yavru veriyor arkadaşlar. Yavru bakması da gayet güzel. Evet, sevenleri de kavuşturduk. <laughs> Kuru görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gösterelim sizlere. Kanadındaki kanama eski bir kanaması arkadaşlar. Ee, bunun da kanat gibi patlamış. Şovlarda böyle sıkıntılar olabiliyor, problem değil. Kurlaşmaları muazzam. Dişinin karakteri çok güzel arkadaşlar. Zıplayarak kur yapıyor böyle. Havada zıplaya zıplaya kur yapıyor. Tüneye çıksalar aslında çiftleşecekler ama tüneye çıkamadılar. Kanadındaki kanama şu an yok arkadaşlar. Hani boyası kalmış. Kanadının kendi rengi kalmış orada. Şu anda herhangi bir kanaması yok. Olsa zaten elimde olurdu. Bakın elimde de bir herhangi bir kan lekesi falan bir şey yok. Dişi kendinden geçti. Ne yapacağını şaşırdı şu anda. Heh, hadi kızım çık bakayım yukarıya. Bakın anında ben size diyeyim çiftleşirler arkadaşlar. Güzel. Bunlar zaten hazır takımdı. Geçen sezon çalıştığımız kuşlardı arkadaşlar. Çok da güzel yavru veriyorlardı. İnşallah aynı şekilde sağlıklı bir şekilde yavru almaya devam edeceğiz bunlardan da. Siz bunlara bakıyorsunuz. Ben e, gözümün ucuyla diğer e, eşe attığım kuşlara bakıyorum arkadaşlar. Onların olması biraz daha iyi olur benim açımdan. Çünkü o dişiden yavru almam lazım. Benden mi rahatsız oluyor acaba? Şöyle biraz uzaklaşayım. Uzaktan izleyelim. Bakın bugün günlerden e, salı. Siz videoyu çarşamba akşamı izleyeceksiniz arkadaşlar. Haftaya en geç çarşamba veya perşembe, cuma günü bulmaz. Bunlardan ilk yumurta gelecektir. Çok bekletmezler yani. Dişimiz çünkü bayağı bir kızıştı arkadaşlar. Hani e, eşten ayrılalı çok oldu ve e, eşten ayrıldıktan sonra düzenli bakım, mama takviyesi oldu. E vitamini zaten aralıksız veriyoruz arkadaşlar. E, sezon bo- sezon boyunca demeyeyim. E, üretim sezonu bittikten sonra hani üç aylık süreçte düzenli olarak veriyoruz ki yani sezona eşe attığımız zaman beklemeyelim diye, direkt yavru yumurta alalım diye. E, bu arada bayağı da bir e, satışını yaptık Taubenfit'in. Geri dönüşler de gayet güzel. Hatta bugün e, Kayseri'den bir e, alan müşterimiz yazmıştı. Kuş ciddi anlamda değişti diye tekrardan sipariş verdi. Hatta ona da geçtik. Şöyle geçelim. İzlemeye devam edelim. Teli odaklamasa güzel olacak da teli odaklıyor ya. İlk başta eşe attığım zaman yaptığı kuru görmüşsünüzdür büyük ihtimalle arkadaşlar. Zıplaya zıplaya kur yapıyor. Dişimizde öyle bir huy var. Ee, resesifleri şuraya aldım. Anlamadığım bir şey, normalde bunları ben eşe attığım zaman çiftleşip yumurtlamalar lazım. Çünkü bunlar geçen sezon yavru yumurta aldığımız hazır takımdı arkadaşlar ama e, daha sonrasında erkeğe başka bir dişiyle eşledim. Dişiyi de başka bir erkekle eşlediğim için artık bunlar birbirlerine küstüler mi, ne yaptılar bilmiyorum. Şu anda e, öyle bir hareketlilik yok, öyle söyleyeyim. Yani çok bir hareketlilik yok açık konuşmak gerekirse. Dişimiz yuvaya gidiyor bu arada arkadaşlar.
Ee, yeni kuş gelecek demiştim. Canlı değil arkadaşlar. Hani saat aldık. Çok güzel maket bir saat aldık. Ee, büyük ihtimalle onu şu karşıya veya şu lavabonun üstünde bir yere onu yerleştireceğiz. Çok muazzam bir e, maket. Öyle söyleyeyim. Geldiği zaman zaten videosunu çekeceğim. Sizlere de göstereceğim. Almak isteyen arkadaşlara da yapan arkadaşımızın e, iletişim bilgilerini aşağıya bırakacağım. İşte Instagram adresi olabilir, Facebook adresi olabilir. Onun linklerini artık aşağıya bırakacağım. Ciddi anlamda çok muazzam bir e, ürün geliyor. Gelince zaten sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Dişi kuyruk mu kaldırıyor? Değişik bir hareket yapıyor. Ya terledi ya kuyruk kaldırıyor. Ama güzel. Erkeğe değmedi. Erkek de dişiyi beğendi. E normalde mesela bakın krala attım. Krala da denedim. Kendisinin yanından alıp buraya attım. Normalde dişiyi erkeğin kafesine atmak lazım ama biz tam tersini yaptık. Ya dişi ciddi anlamda tosun gibi bir şey arkadaşlar. Hani hayvan gördüğü zaman bir şoklanıyor yani. Şaşırıyor daha doğrusu. Bunlarda da öyle oluyor ama mavide öyle bir şey olmadı mesela. Yeşil, diğer yeşilde de öyleydi. Kralda da öyle oldu mesela. Ya ciddi anlamda bakın çünkü iki katı üç katı neredeyse yani. Şöyle yapıp yuvaya sokabilirsem dişi erkeğin belki ilgisini çekebilir. Hareketlilik kazandırdık. Erkek biraz daha hareketlenecektir. Diğerleri dediğim gibi arkadaşlar bir haftaya en geç on güne bunlardan ilk yumurta gelecektir. Aldığım yavrularda ondan hemen sizlere örnek göstermek gerekirse bakın buradaki grimiz var. E, salmadaki grim var. E, bir tane de aşağıda mor dişim var. O da hemen şöyle parmağımın ucundaki dişimiz. Gayet de güzel yavru veriyorlar. Yavru da bakıyorlar. Diğer kuşları ne zaman eşe atacaksın diye soran arkadaşlarımız vardı. E, maksimum bir ay sonra arkadaşlar. Belki bir aya bile kalmayız yani. Kuşların tüy dönemine bağlı. Tüyden çıkarlarsa eşe atarım. Şu an bu iki kuşumuz e, tüyde gözüküyor. Bunların tüyden çıkmasını bekliyoruz. E, diğer kuşlarımız da gayet güzel anlaşıyor. Bakın yeni eşleme yaptığımız takımlarımız. Birisi bu. E, diğeri bu. Bunlar zaten hazır takımdı. Diğeri de bu arkadaşlar. Gayet güzel anlaşıyorlar. Yuvaya da giriyorlar. Bunların sadece e, yumurta geç gelirse yuvadaki işi aşağıdan olduğu için geç gelecektir. Onun haricinde e, bir problem yok yani. Gayet güzel anlaşıyorlar. Sizler de görüyorsunuz ciddi anlamda e, kur, kurlaşıyorlar yani. Yoğun anlamda daha doğrusu. Bir takımı daha attık eşe arkadaşlar. Yavaş yavaş artık hepsini toplayacağız. E, eşe atacağımız sarı yüzümüz var. Grimiz var. Japoneslerimiz var ki Japonesleri büyük ihtimalle jumbolarla eşleyeceğim arkadaşlar. E, onlar da artık e, tepeli jumbo <laughs> bir şeyler çıkacak ortaya. Burada bir eşleme yaptık. Bakın bunu ben sizlere göstermedim. Kralın ilk eşi var arkadaşlar burada bakın. Yani bu üstteki nerede o? Bu üstteki mavinin annesi. Onu bununla eşledik. Bakalım. Bu dişi normalde eş seçmiyor. Erkek eğer e, söz getirebilirse bunlara yavru yumurta verecektir. Bakın maviyle yeşil orada da kurlaşıyorlar. Gri ile yeşil de orada. Ya o dişi herkesin kümesinde görmek isteyeceği bir karakterde dişi arkadaşlar. Onu alın. Ee, burada gördüğünüz hangi kafes varsa atın. Oradaki erkekle direkt çiftleşir yani. Ben size öyle söyleyeyim. Hani ciddi anlamda eş seçmeyen bir dişi. Dediğim gibi çok da güzel yavru veren, çok da güzel yavru bakan bir dişi. Her kümeste bulunması gereken bir ayarda bir dişi arkadaşlar. Bunlar da anlaşıyorlar herhalde yanlış görmediysem. Erkek dişinin ağzında kustu.
Bu hala oyluyor. Gözüm bunlarda ya. Bunları çok merak ediyorum. Güzel oldular. Renk uyumu da harika oldu bu arada. Bu mavi normalde bununla eşe atmıştım. Bununla da anlaşıyorlardı ama e, bunu artık e, alıp oraya attık. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.